Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte salçalı, kaşarlı makarna yiyeceğiz. Şöyle size göstereyim. Hoppa. Canı çekenler olursa hakkını helal etsin. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz dislike tuşuna basmayı unutmayın ama ikisinden birini kesinlikle yapın arkadaşlar. Evet, şöyle bir tadalım. Bayağı da sıcakmış. Oy. Abo. Biraz soğusun o arada da biz konuşalım. Evet. Sizin fikirlerinize ihtiyacım var. Bu mukbang ASMR videolarında özellikle konuşmasız, yüzümün gözükmediği videolarda ister misiniz? Yani şu kadar gözüküyor ağız böyle. Yiyorsun sadece. Konuşma olmuyor, no talking oluyor. O tarz içerikleri de acaba izler misiniz? Hoşunuza gider mi? Yani bazı videolarda öyle çeksek izler misiniz? Yani yorum yapmayı unutmayın. Ben tüm yorumları zaten okuyorum. Bu benim hassas noktam. Yani tüm yorumları okur kalplerim. O yüzden çekinmeden her türlü fikrinizi belirtebilirsiniz. Saygısızlık olmadığı sürece. Öncelikle ev yapımı şeyleri daha çok seviyorum videolarda yemeyi. Ancak daha çok kanalda fast food seviliyor. Bence bu makarna falan da sesleri güzel. Dur şey.
Şimdi bir gün çok fazla o sarımsak turşusu bayılırım. Oy. Pardon. Makarna böyle güzel oluyor ya. Salçalı kaşarlı bir şekilde.
Bir gün kurbağa hayrına karşıdan karşıya bir dere üzerinde hayvanlar geçiriyormuş. Öyle tamamen hayrına. Ondan sonra bir gün bir tane şey gelmiş. Arkasında iğnesi olan zehirli bir böcek gelmiş. Uçamıyormuş tabi. Ha, akrep. Pardon, böcek değildi o. Akrep gelmiş. Kanka demiş, beni karşıdan karşıya geçirir misin? O da demiş ki yok usta demiş, geçiremem. Sen şimdi sokarsın beni, ölürüm demiş. İkimiz de gideriz demiş, suda boğulursun sen, ben de ölürüm demiş. Ondan sonra akrep de demiş ki aga olur mu öyle şey demiş. Ben seni soksam demiş, ben de öleceğim. O yüzden demiş böyle bir şey yapmayacağım demiş. Ondan sonra bu arada yemek yerken genelde böyle hıçkırıyorum, sizce ne? Gastrit falan mı acaba? Bilenler varsa yoruma yazarsa mutlu olurum. Neyse bizim kurbağa ikna oluyor. Gel diyor, atla aga gidelim diyor. Biniyor akrep. Tam suyun ortasındalarken akrep sokuyor. Kurbağa sırtında bir acı hissediyor. Oo diyor. Bir dönüyor. Akrep böyle. Niye diyor ya, niye niye? Akrep de diyor ki ne yapayım, huyum bu.
Oo. Ya. Kurbağa çekiyor silah bir vuruyor usta. Tabi böyle bir kısmı yok. Yani akrepler ilginç hayvanlar. Bilmiyorum ya, hayvanlar alemine çok fazla iftira atılıyor. Harbi diyorum bak. Hayvanlar alemine çok iftira atılıyor. Ben bu durumdan rahatsızım. Yok neymiş Ağustos böceği yatarmış. Yok karınca çok çalışırmış. Çalışırmış. Ben mazeretim var bu konuda yani olmaz. Tüm hayvanlar çalışıyor usta, öyle iş mi olur ya? Neyse arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Geri kalanını tabaktan çok ses çıkacağı için şu an yemeyeceğim. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın.